Güne sabah yürüyüşüyle başlıyorum. Evet, bugünkü kahvaltım limonlu kek ve kahve. İlk ders İngilizceydi. Daha sonra ise biyolojiye girdik. Şimdi ise tarih için bekliyorum ve tarihten nefret ediyorum. Bu da sevimli mousepad'im.
Diyor ki ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni. Cihan-ı Şumul. Peki bu süreç neyle başlar, neyle biter? Arkadaşlar bu süreç İstanbul'un fethiyle başlar. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle biter. Takriben yaklaşık yüz yirmi yüz otuz yıl boyunca bir gelişme yaşanmış ve bu dönemin önemli padişahlarını şöyle görebilirsiniz. Bakın işte Fatih Sultan Mehmet, ikinci Bayezid. Bu iki kez tahta çıkmasında belki de en büyük siyasi olayı, en büyük e, tarihimize katkısı İstanbul'un fethidir. Şimdi hani biri size sordu, sorduğu zaman niye İstanbul? Niçin İstanbul olmak istedi? Üç nedenden dolayı İstanbul olmak istedi. Birinci neden
Ders aralarında bazen evin içinde dolaşıyorum, bazen de bilgisayarda takılmaya devam ediyorum. Kalimba çalmak da günlük yaptığım şeylerden biri diyebilirim. Her gün olmasa da haftada iki gün çalıyorum. Kalimba çalmayı karantinada öğrendim ve öğrendiğim için çok mutluyum. Çok huzur veren ve rahatlatan bir sesi var. Tüm gün boyunca çalabilirim. Ödevlerden ödevlere ders çalıştığım doğrudur. Burada ise ezan eşliğinde ders çalışmak gerçekten güzel oldu.
Emin olun bu kısımda ben sizden daha çok korktum. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kısa bir video oldu ama size gerçekleri en doğal şekilde yansıtmaya çalıştım. Zannediyorum ki çoğunuzun da günü böyle geçiyordur. Sonuç olarak hepimiz evlerdeyiz ve yapacağımız şeyler kısıtlı. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.